Herkese merhaba. The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Ben Erkan Deler. Bugün size çok güzel bir kokteyl daha yapacağım. Geçenlerde bir nar şurubu yaptık birlikte, granadin. Şimdi o şurupla size bir kokteyl yapacağım. Ama inanılmaz lezzetli bir kokteyl olacak. Siz de şaşıracaksınız ve hiç uzatmadan çok hızlıca kokteylimize başlayacağız. İçinde her şeyi kullanabilirsiniz bu arada bu kokteylin. Yani viski de olabilir. Yani bourbon falan olmasa iyi olur. Scotch, Irish olsa biraz daha yumuşak, hafif viskiler. Gin de olabilir, rom da olabilir veya vodka da olabilir. Ben vodka kullanacağım. Nar şurubu kullanacağım, limon suyu kullanacağım. Sadece bu kadar. Likör de kullanmayacağım. Göreceksiniz bu şurupla sadece bir alkolle çok güzel bir kokteyl ortaya çıkarmak mümkün. Bir de geçen yine yaptığımız bu krema köpük için kendi çöven otu sosumdan yapacağım. Bu olmasa da olur bu arada. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış, elinizde varsa. Ama siz de en kısa zamanda bu sosu kesin yapın ve kokteyllerde kullanın. Şöyle shaker'ımı alıyorum. Likör kullanmadığım için, sadece alkol kullandığım için vodkayı biraz fazla koyuyorum alkolünü. Yani 7 cl vodka koydum. Daha sonra şöyle 4 cl şuruptan koyuyorum. Bu tatlı ama ekşiliği de var biliyorsunuz. Çok azıcık daha limon suyu koyuyorum. Sonra üzerine güzel bir krema olsun diye çok hafif de bir burukluk var. O da iyi olur. Narla birlikte çok iyi gider. Şöyle totalde 1 cl çöven otu sosumdan koyuyorum. Önce böyle çok hafif bir dry shake yapıyorum. Sonra shaker'ımı buzlayıp normal shake yapıyorum. Şöyle bir bardak alıyorum. Ve kokteylimi bardağa süzüyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir kokteyl ortaya çıktı. Köpük zaten o bizim hedeflediğimiz köpüğü çok basit bir şekilde bu sosla yapabiliyoruz. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Böyle klasik, basit bir süsleme yapalım hemen üzerine.
Şöyle üzerine de bir tane nane filizi koyuyorum. Burada bir de nar çiçeğim var. Biraz da şöyle nar çiçeği serpiştiriyorum. Şuraya bir tane de pipet takayım. Evet. Kokteylimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok basit ve güzel gözüküyor kokteyl. Önce bir kremayla tadına bakmak istiyorum. Mükemmel bir kokteyl. Çok güzel arkadaşlar. Çok basit ve bayılırsınız bu kokteyle. Peş peşe 5-6 tane içilecek kokteyller var ya, işte bu o kategoride. Deneyin, yapın, için. Tam da nar mevsimi artık. Herhangi bir alkolle bu çöven otunu da olsa da olur, olmasa da olur. Problem değil. Sadece bu şurupla, gördüğünüz gibi bu nar şurubu gerçekten mükemmel oldu. Bununla çok basit bir şekilde hemen hızlıca kokteyl yapabilirsiniz. İsterseniz içine biraz nane de ezebilirsiniz bu kokteylin. Biraz daha fresh, aromatik tatlar verebilir. Biraz fesleğen de koyabilirsiniz. Yani biraz içinde oynamalar yapabilirsiniz. Ucu açık. Bu şurup elinizin altında olsun. Dinleyin beni, tavsiyelerimi kesinlikle. Ben bir şey söylüyorsam yapın arkadaşlar. <laughs> Yine bir şey olmaya başladım. Havaya girdim. Sesim el vermiyor. Dua edin. Gitti gidiyor birazcık daha. Evet, bu kokteyl de bu şekilde. Bir sonraki The Cocktail Talks programında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olun. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Videoları likelayın, yorum yapın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.